Evet sevgili izleyenler, Söz Esnafta programında bugün çok önemli bir konuğumuz daha var. Elektronikçiler Odası Başkanı Mehmet Havabulut Başkanımızla beraberiz. Mehmet Havabulut Başkanımız Ocak ayında yapılan seçimle başa geldi. Yeni seçilen bir başkanımız. Başkanımız da Ocak ayında ve altı aya yakın bir zaman geçti. Yaptığı çalışmaları, esnaflarının sorunlarını, sıkıntılarını konuşacağız. Evet başkanım, öncelikle bizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun başkanlığınız.
Teşekkür ederim, sağ olun. Böyle güzel bir yayın yaptığınız için özellikle ben size teşekkür ediyorum Cemil Bey. Yaptığınız kaliteli yayınlar, röportajlardan dolayı da Elazığ esnafına güzellikle bunları duyurabiliyorsunuz. Bu programdan dolayı öncelikle ben teşekkür ediyorum size.
Evet başkanım, öncelikle Mehmet Havabulut kimdir? Kısaca tanıtabilir misin?
bin dokuz yüz seksen beş Elazığ doğumluyum. Ee, iki bin on birden beridir kendi işletmemin başındayım. Esnaflık yapıyorum. Ee, işletmemiz Bağkur Caddesi'nde cep telefonu dükkanı olarak hizmet vermekte. Evliyim, bir çocuk babasıyım.
Evet başkanım, Ocak ayında seçim yapıldı.
Evet.
Hayırlı olsun diyelim öncelikle.
Teşekkür ederim.
Birçok odada aday çıkmasına rağmen sadece Elazığ'da oda, esnaf odalarında iki başkan seçildi.
Evet.
İlk seçiminizde kazandınız.
Evet.
Kazanmanızın sebebi nedir? Nasıl bir çalışma yürüttünüz?
Ben Mart ayının sonlarıydı adaylığımı açıkladım. O günden seçim gününe kadar da hemen hemen bir yıllık bir süreç vardı. Tek tek esnaflarımızı gezdik, kendimizi ifade ettik. Yapabileceğimiz sözlerde sözleri verebilmek için doğru projeleri kendilerine aksettirdik. Seçim günü geldi, teveccüh gösterdiler, seçtiler. Bizi bu makama getirdiler. Buradan esnaflarıma da çok teşekkür ediyorum. Görevi devraldık. Bugünden itibaren de verdiğimiz sözleri esnaflarımıza yerine getirmek için artık çalışmalarımıza başladık.
Evet, ilk projenizi gerçekleştirdiniz. Elektronikçi odasının bir odası yoktu, onu gerçekleştirdiniz.
Evet, evet, evet.
Bu konuda neler söyleyecek? Nasıl yaptınız? Şimdiye kadar niye yoktu elektronikçi odasının?
Evet Cemil Bey, şimdiye kadar niye yoktu? Tabii bunu biz mevcut başkana sormamız yanlış olurdu. Biz sadece eksikliği gördük. Biz dedik ki kazanırsak esnafımıza daha değer katabilmek için odamızı kurumsal bir yapıya, misyonu olan, vizyonu olan bir e, oda haline getireceğimizi dedik. Seçim kazandığımız zaman da kendi işletmemizde yapmayıp bağımsız bir yerde ofis şeklinde makamımızı kurup esnafların rahat edebileceği bir e, kurum haline getirmek istedik. Allah razı olsun, bugün bize destek olan insanların sayesinde de bu seviyeye geldik. İyice kurum, kurumsal bir hale geldik. Artık bir vizyonumuz, bir misyonumuz var. Esnaflarımıza hizmet edebilmek adına iyi şeyler yapmak için odamızda, esnaf odamızı hayata geçirerek önümüze bakıyoruz şu anda.
Evet başkanım, beş altı ay oldu.
Evet.
Yeni başkansınız. Esnaflarımızın ne gibi sorunları var?
Şimdi biz zaten aday olmadan önce ilk önce problemleri bir şey yaptık, gözden geçirdik. Bizde şu anda toplam üç yüz elli yediye yakın esnaf grubumuz var. Ve üç odanın karışımı bir odamız var. Elektronikçiler, fotoğrafçılar, saatçiler.
Fotoğrafçılar ve saatçiler.
Buna yanı sıra içinde cep telefoncuları, televizyon tamircileri, güvenlik kamera sistemi yapan arkadaşlarımız var. Elektronik dijital baskı yapan arkadaşlarımız var. Optikçi esnaflarımız var. Yani derken yaklaşık sekiz dokuz tane esnaf grubuna hizmet ediyoruz. Ve ilk başta cep telefoncu arkadaşlarımızın sayısı fazla olduğu için ilk biz göreve geldiğimizde onlardan başladık. Nedir bu sorun? iki bin on dört yılında bir kredi kartı yasağı geldi. Bu kredi kartı yasağını nasıl aşabiliriz diye bir ön araştırma yaptık. E, kuyumculara da aynı şekilde bir taksit yasağı gelmişti. Onlar Türkiye genelinde güçlerini göstererek taksit yasağını kaldırıp üç taksite kadar getirebildiler. Ben de federasyon başkanıyla iletişime geçerek seksen bir ilde tüm oda başkanlarını, yani cep telefonu sektörüne hizmet veren oda başkanlarıyla beraber bir dilekçe usulüyle bir şey başlattık, kampanya başlattık. Sağ olsun bunlar hepsi federasyona gitti. Ama sadece çok iyi bir açıklayıcı şekilde dosyamızı biz hazırlattık. Dosyayı da hem Esnaflar Genel Müdürlüğü'ne hem federasyona ve TESK'e bildirerek şu anda dosyamız bakanlıkta kredi kartı çözüm anlamında beklemekte.
Evet başkanım. Sorun çok muydu? Yeni geldiniz, başkan oldunuz. Nasıl başkan normal bir insandınız.
Sorun
Sonra bir gün sonra başkan oldunuz.
evet.
Ne gibi değişiklikler oldu hayatınızda?
Yani hayatımıza bir daha çok yoğunlaştık. Yani bizi şimdiye kadar eşimiz, dostumuz, arkadaşımız ararken şu anda yeni tanıştığımız esnaf arkadaşlarımız çözüm noktasında ne yapabiliriz diye bizi arıyorlar. Bu da bizim ziyadesiyle hoşumuza gidiyor. E mesela benim en çok şaşırdığım olaylardan bir tanesi optikçi esnafıydı. Ben onların çok bir sorun olduğunu düşünmüyordum. Meğer ki en çok sorunları olanlardan bir tanesi de optikçi esnafıymış. Onu da size şöyle anlatayım. Optikçi esnaflarının yaklaşık kırk elli tane Elazığ'da var. Bunların on iki tanesi bende, bir on üç on dört tanesi Karmoda'da Sayın Hakan Albayrak'ta. Biz ikimiz beraber bir ortak çalışma yaptık ve optikçilerin sorunlarını masaya yatırdık. Sorun şu: Sivas Birlik diye bir bölge birliği kurulmuş. Optisyenleri oraya bağlamışlar ve her yıl bunlardan düzenli olarak iki bin T L yakın tutarında aidatlar istiyorlar. Ve kendine verdiği evrakların hiçbir geçerliliği yok ve üstüne üstlük tehdit ediyorlar. Yani siz bu aidatları ödemezseniz hizmet alamazsınız. Alamadığınız gibi dükkanınızı kapatırız. Kapattığımız gibi de ruhsatınızı bile iptal ederiz gibi söylemlerde bulunmuşlar. E biz konu içine girdiğimiz zaman baktık ki hiç böyle bir sıkıntı yok. Adamlar küçük bir e, açıktan faydalanmışlar. Esnafı buna şey yapmışlar, zorunda tutmuşlar.
Biz Hakan Albayrak'la girdik bu konu içinde. Baktık ki böyle bir sıkıntı yok. Sağlık İl Müdürlüğü'ne gittik. S S K İl Müdürlüğü'ne gittik. Sadece küçük bir açıktan faydalanmışlar diye birlik adı altında insanlardan para topluyorlar. E biz de dedik ki benim şehrimin esnafının parası Sivas'a, yani karşılığı olmayan bir yere gideceğine ben biz onun önünü keseriz dedik ve kestik. Bugün optikçilerimizin böyle bir sorunu kalmadı mesela. Problem ortadan kalktı.
Evet başkanım, Bağkur primleri de yükseldi.
Evet.
Ocak ayında yapılan asgari ücreti zammından sonra. Esnaflar bu konuda şikayetçi mi sizlerden?
Esnaflarımız, yani esnaflarımız bir tek Bağkur'dan şikayetçi olsa eyvallah diyeceğiz. Tek ondan değil. Yani depremden sonra yıkılan o kadar iş yeri oldu ki kiraların artması, elektrik faturalarının çok yüksek gelmesi, zaten Bağkur dediğiniz gibi bin yedi yüze yakın bir ödemesi var. Akaryakıt fiyatlarının yüksek olması, asgari ücret arttı, personele verilen para ve giderler artınca esnaf kendi evine bir şey götürmektense ancak hayatını, belki geçimini bile sağlayamamaz hale geldi. Çoğu esnafımız Bağkur ödeyemiyor. Açık ve net söyleyeyim. Bağkur ödemekte zorluk çekiyor. Yani Bağkur ödeyeceği parayı bari diyor dükkanımı ödeyeyim, kiramı ödeyeyim, oradan kazanç elde ederek ayakta durayım diyor. Öyle bir sıkıntımız var. E, kredide KOSGEB acil destek kredileri verdi. Onlar ertelenmedi. üç aydan üç aya sekiz bin ile on bir bin arasında ödeyen esnaflarımız var. Bunlarda da sıkıntı yaşayanlar var. Yani şu anda Elazığ'ımız kısır bir döngü içinde. Maliyetler yüksek. Yani herkes günü kurtarma peşinde şu anda esnaflarımız.
Evet başkanım, odanız sayı olarak az. beş yüz kişiden az.
Evet.
Mesela bir çok yerde duydum ya, küçük odalara niye aday çıkıyor?
Evet.
Ya zaten idaresini yapamıyor.
Evet.
Bu konuda diğer küçük odalar da aday çıktı. Mehmet Havabulut küçük oda niye aday oldu?
Evet. Ya biz neden aday olduk? Ben kendi sorunlarımı çok iyi bildiğim için bizim sorunlarımız çözülmüyordu. Kimse de ciddiye almıyordu. Yani sorunları kimseye de ilettiğimiz zaman ilettiğimiz yerde bir iş karşılık bulmuyordu. Aday olduk. Sorunları dile iyi getirdik. Kendimizi iyi ifade ettik. Kazandık. Yani bizim burada bir maddi bir gelirimiz olsun ya da bura kazanç olsun diye bir kaidemiz olmadı. Sadece dedi ki buralar gönül işi, hizmet işi. Biz de esnafımıza, Elazığ'ımıza, bizim de bir Elazığ çocuğu olarak faydamız olsun. Düşüncemiz buydu. E bu düşüncemizi gerçekleştiriyoruz. Yani hal, tamam maddi sıkıntılar var. Odanın gerçekten sıkıntıları var. Hatta belki kendi cebimizden odamıza verdiğimiz bir takım miktar ücretler vardır. Yani onun şu anda bize geri dönüşünü beklemiyoruz. Mesela bir ay oda başkanının maaşı vardır. Onu alır mıyız, almaz mıyız böyle bir düşüncemiz yok. Onun da peşinde değiliz. Amacımız söz verdiğimiz insanlara sözümüzü yerine getirip onları bir nebze de olsa bir ferahlatma işlerini çözebilmek.
Evet başkanım, şimdi bazı odalara iki sefer, üç sefer giren kişiler var, bir türlü kazanamıyor.
Evet. Evet.
Şimdi burada merak eden tüm püf noktası nedir yani? Basını mı çok iyi kullanmak lazım? Esnafı ya da diğer kişiler, siz kendinizi tam aksedebildiniz mi? Kendinizi tanıtabildiniz mi? Başkan oldunuz.
Ben başkanlık adaylığında şu şekil yaptım. İşi bilen arkadaşlarım vardı. Ne, nasıl vardı? Onlar gerçekten basında ne şekil kendimizi yönlendireceğimizi, yani şunları yaparsan bunlar sana dezavantaj, bunları yaparsan sana doğru avantaj sağlayacağını bize söyledi. Bize dersimize çalışarak iyi işler yapmayı becermek için o arkadaşlarımızı dinledik. E, sosyal medyayı kullandık.
Evet.
Kendimizi ifade ettik. E, gündemi takip, gündemi tabii.
Proje hazırladınız mesela. Birçok ben takip ettim mesela proje hazırladınız.
E,
Küçük oda olmasına rağmen.
evet, gündemi takip ettik. E, baktık sorunlar var. E, oda başkanlarının sesi çıkmazken biz sesimizi çıkaralım dedik. E, daha doğrusu problemleri esnafın sıkıntısı olduğu zaman onlara iyi ifade edebildik, anlatabildik, anlayabildiler. E biz böylelikle demek bir güven de oluştu. Yani daha iyi yapacağımıza inandıkları için biz bu seçimi kazanabildik. Bir de uzun bir süre ben adaylık sürecim geçti. Bir on on bir ay yaklaşık geçti. Yani son iki ay kalsın diye biz iş olsun diye aday da olmadık. Biz gerçekten gönül verdik, karşında aldık.
Yani burada şunu anlayabiliriz. Ciddi anlamda başkan olmak isteyen kişi erken açıklaması lazım. Esnaflarına ulaşması için.
Kesinlikle.
Yani sizin üç yüz elli tane üyeniz var. Diyorsunuz sekiz ay önce açıkladı.
Evet. Evet.
Evet başkanım, önümüzde birlik seçimleri var. Çok kısa sayılı günler kaldı.
Evet. Evet.
Elektronikçi Odası olarak nasıl birlik başkanı bekliyorsunuz? Nasıl, nasıl bir başkan seçmek için destek sağlayacaksınız?
Ya
Çünkü dört tane adayımız var. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
evet. Şimdi birlik başkanı dediğim zaman gerçekten hem birliği sağlayabilecek hem esnafların önünü açabilecek, iyi projeler hazırlayabilecek işler yapan bir isim istiyoruz tabii ki biz de. Sonuçta dört tane şu anda ismi geçen abilerimiz var, başkanlarımız var, öyle söyleyelim. Sayın Cemil Erdem'in adaylığı söz konusu, Sayın Mehmet Çeten'in, Kooperatif Başkanı Turan Kurnaz'ın, e, Konfeksiyoncu Odası Mithat Ulaş'ın adaylığı söz konusu. Hepsi birbirinden kıymetli insanlar ve eminim ki hangisi kazanırsa kazansın bu memlekete bir hizmet için bir emek vereceklerine ben inanıyorum. Cuma günü bir seçim yap- gerçekleştireceğiz. Herkesin gönlünde illaki biri olacak, birisine oy verecek. Sonuçta birileri birinin yanında olmak zorunda. Bu bir seçimdir. Yine dostluk kazanacak, Elazığ halkı kazanacak, esnaf kazanacak diye düşünüyorum. O gün gelsin biz de gönlümüze yatan aslana oyumuzu verip çıkacağız yani, öyle söyleyelim.
Açık vermiyorsunuz başkanım.
Açık vermek şimdi vermeyen şöyle söyleyeyim yanlış olur. Yani biz illaki kendi aramızda yönetim kuruluna bir karar vereceğiz. Çünkü sonuçta benim dememden olmuyor. Yönetim kurulu kararını da alacağız. Hangisini uygun görürsek oyumuzu o isimden yana kullanıp çıkıp geleceğiz.
Evet başkanım. Şimdi Elazığ'da yirmi beş odaya yakın var. Mesela deprem atlattı, pandemi süreci atlattı. Siz o süreçte başkan değildiniz.
Evet.
O birlik beraberlik sağlandı mı sizce? Mesela deprem kredilerinde bir türlü bireysel olarak oda başkanları açıklama yaptı ama bir türlü birey, birlikte bir açıklama yapamadı ve deprem kredileri ertelenmedi.
Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Ben
Birliktelik sağlayabiliyorlar mı oda başkanları arasında? altı ay içindesiniz. Siz de bu camianın içindesiniz.
şimdi ben şöyle söyleyeyim. O süreçte ben başkan değildim.
Evet.
Aday da değildim. Ben burada sadece şunu, şu kişi hatalıdır, bu oda hatalıdır ben konuşmam. Ben o günün şartlarında başkan olmuş olsaydım ben kendi üyemin hepsine ulaşabilmek için, bunlardan faydalanabilmesi için gerekirse gece yarılarına kadar odamı açıp yani bütün e, hizmeti alabilmeleri için elimden geleni yapardım. Ben kendi esnafımdan sorumlu olurdum. E, diğer oda başkanları hepsine ulaşabildi mi? Ulaşanların acaba dosyanı düzgün yaptı mı? Tabii onların kendi işleyişidir. Ben ona bir şey diyemem. Çoğu insan kredisini alabildi. Alamayanlar da olabildi. Arkasına düşmeyenler de oldu. Ama o süreçte tabii birlik beraberliği ne kadar korudular, ben şimdi buna bir açıklama yapsam yanlış olur. Çünkü ben görev aldıktan sonraki zaman için konuşmam daha sağlıklı olur. Eminim ki diğer oda başkanları da kendi üyelerine bir şeyler katmak için, verebilmek için illaki mücadelelerini yapmışlardır.
Evet başkanım, fotoğrafçılarla ilgili çalışma olacak seçim sürecinde dediniz.
Evet.
Dışarıdan fotoğrafçılar gelmeyecek. Ve düğün sezonu geliyor.
Evet.
Bu sezonda böyle bir çalışma yapacak mısınız, yapmayacak mısınız?
Evet. Biz o çalışmaları yaptık. Onu da şöyle anlatayım. on beş senelik bir problemleri var fotoğrafçıların ve buradan da şunu söyleyeyim. Şu anda Elazığ esnaflarının içinde en sorunlu, problemli kesim de fotoğrafçı esnafı. on on beş sene önce bir düğün paketi anlaşmaları yapmışlar kendi aralarında. Sanki fotoğraf gelinlikçi bedava veriyormuş gibi bir görüntü lanse ediyor. Fotoğrafçıların bir kısmı kazanç elde ederken bu paket anlaşmasına dahil olanlar piyasayı bozulduğu, bozuyor diye sürekli şikayetler geldi ve çoğu fotoğrafçı da başkanım sen bu işi çözersin diye bizi ümit bağladılar. Toplantı yaptık. İlk toplantımıza on yedi kişi geldi. Aradan bir ay sonra bir toplantı yaptık. O toplantıda kırk kişi katılım sağladı ve fotoğrafçı esnafı hayatlarında, yani daha doğrusu hayatlarında demeyeyim ki işletmeleri var olduğu sürece hiç bu kadar bir araya gelen bir gün olmadı dediler bana. Sağ olsunlar onlar da bizi kırmadı, bizi dinledi, bize inandı, güvendi. Bu sorunları da şu anda iki bin yirmi iki değil de iki bin yirmi üç tarihi itibariyle çözdük.
Evet.
Onların da sıkıntılarını, problemlerini artık kapattık. iki bin yirmi üçten sonra fotoğrafçı esnafı sorunsuz bir şekilde gelinlikçilerle anlaşma yapmadan işlerine güçlerine bakacaklar artık.
Evet başkanım, esnaflar zor durumda. Bazı esnaflarımız işte faizsiz kredi verilmesini istiyor.
Evet. Evet.
Siz başkan olarak faizsiz kredi esnafların çözüm olur mu? Ya da bir hibe olarak verilmesi mi gerekir sizce?
Evet. Ee, ben bir başkan olarak şunu söyleyeyim. Elazığ gerçekten sıkıntı süreçleri yaşadı. Deprem, pandemi, bir de ekonomik sıkıntılar derken Elazığ'daki yıkılan dükkanlar var, dükkanı kapatanlar var. Ben mesela göreve geldiğimde yeni kayıttan çok kapatma geldi. Yani şimdi sayı benim dört yüz geçeceği yerde daha çok aşağıya geldi. Mesela bugün ayın on yedisi halen daha bir tane yeni bir esnaf kaydı gelmemiş. Yani bu ne demek oluyor? Esnafla fazla eğilim yok. Yani kimse esnaflık yapmak istemiyor.
Kredi şu anda olsa iyi mi olur? Bence iyi olur. Niye diyeceksiniz? En azından can suyu olur.
Can suyu olur diyorsunuz.
En azından kirasını ödeyemeyenler, personel parası ödeyemeyenler, dükkanına bir mal almak isteyenler için gerçekten can suyu olur. Şu anda da öyle bir beklentimiz var ama bir ışık göremiyoruz. Zaten ekonomik sıkıntılar almış başını gidiyor. İnşallah devletimiz bu konuda bir genel olarak Türkiye genel esnafa böyle bir can suyu olacak bir kredi çıkartırsa bize gereken şartlara uyanlara kredi verdirmek için elimizden geleni yaparız yani bu süreçte.
Evet başkanım, ürün fiyatlarında çok büyük artışlar oldu. Gıdada diyoruz.
Evet.
Sizin piyasada da ürün fiyatlarında artışlar var mı? Örnek veriyorum cep telefonlarında, diğer gözlükçülerde, elektronikçilerde
Kesinlikle. Şöyle söyleyeyim, yani insanların hiçbir tanesi refah seviyesi düzgün bir seviyede değil. Herkese bir alım gücü düşmüş. Yani ben kendimden örnek vereyim. Şu anda kırk T L bir şarj aleti satıyorsun. Yerine almak istediğin zaman sattığın paradan alamıyorsun ki yerine bırakabilirsin. Yani insanlar artık elindeki ürünü bile satmaktan vazgeçiyorlar çoğu zaman. Yüksek fiyat çektiği zaman da alan yok. Yani kısır bir döngü dedim ya, kısır döngüde. Mesela fotoğrafçılar diyorsunuz ki mesela fotoğrafçı ne masraf olabilir? Fotoğrafçı masrafları çok yüksek.
çok büyük masraf var.
Yani bugün Elazığ merkezde alıp da bir Sivrice'ye gelinle damatı götürüp getirmesi bir, çok büyük bir masraf oldu artık. Albümlerin fiyatları yüksek bir maliyetleri buldu. Artı optikçilerin bütün her şeyi ithal olduğu için ithal ürünleri biliyorsunuz yüksek.
Evet.
Cep telefonu elektronik piyasası olduğu için ürünler ithal olduğu için hep yüksek. Yani şu an alım gücü düşmüş, alan yok, esnaf bekliyor. Esnaf da kazanç elde edemediği zaman ne yapacak? Ya kapatmaya yönelecek ya borçlanacak, bir şekilde ayakta durmaya çalışacak.
Evet başkanım, Elazığ'da yeterli sayıda fotoğrafçı var mı? Elektronikçi var mı? Yani ihtiyaç var mı sizce?
Bence şu anda elektronikçi olsun, fotoğrafçı olsun, yani bütün sektöre baktığım zaman yeterince fazlasıyla var. Fazlasıyla var. Yani herkes işini yapmaya çalışıyor. Yani fazlana bakmıyor. Sonuçta Elazığ herkes birbirini tanıdığı için herkes genelde tanıdığına gidiyor. Yani herkes bir iş yapmak istiyor. İnşallah esnaf kazanıyordur. Biz kazanmalarını istiyoruz. Yani esnaf kazanınca gerçekten biz esnaf odası başkanı olarak mutlu da oluyoruz. İnsan inşallah kazançları iyi seviyelere gelir, iyi yerlere gelirler, kendilerine güzel bir konuma getirirler. Biz bunlardan duydukça, gördükçe mutlu oluyoruz.
Evet başkanım, seçime gelelim. Seçim sonunda mevcut başkanımız.
Evet.
Seçim sonunda sonra elini öptünüz.
Evet.
Ondan sonra o çok güzel bir şeydi.
Evet.
Bazı seçimlerde sıkıntı yaşadı. Bu konuda neler söyleyeceksiniz? Ya bu konuda sizi tebrik ediyorum yani.
Teşekkür ederim. Sonuçta
Seyfettin Başkan yıllardır burada emek vermiş olmuşsun.
kesinlikle emek vermiştir. Seyfettin Başkan'a sevgilerimi, saygılarımı, hürmetlerimi gönderiyorum ve kendisine gerçekten değerli bir isimdi. Sonuçta ben Seyfettin Başkan'ı hiç rakip olarak görmedim. Çünkü ben odaya aday oldum. Ben Seyfettin Kara ismine rakip olmadım. Ben her fırsatta da kendisine söyledim.
Hiçbir zaman rencide etmedik. O da sağ olsun bizi rencide etmek istemedi. Belki yanlış birkaç kelime çıkmıştır. Hiç önemli değil. Abimizdir. Seçimden sonra sonuçta otuz yıl az bir süre değil. Emek vermiştir. İyi veya kötü bu kurumu temsil etmiştir. Biz ona saygıdan, hürmetten dolayı evet elini öptük.
Evet.
Sonuçta seçim kaybetmek zordur. Bir de kendisinden yaşça küçük, belki genç bir arkadaş olduğumdan dolayı elini öpmek saygıdandır bizde.
Evet.
Ben kırgın değildim, o da bana kırgın değildi. Güzel bir şey oldu.
Evet, birbirinize sarılarak size devrettiniz yani.
Evet, kam- evet kamuoyundan da gerçekten güzel şeyler, iltifatlar da aldık. Biz yakışanı yaptık, o da yakışanı yaptı.
Evet.
Biz yine ara ara görüşüyoruz, hasbihal ediyoruz.
Evet. Başkanım, Mehmet Havabulut'un bundan sonraki hedefi nedir? Diğer dönem aday olacak mı? Ya da önünü daha farklı yerlerde görecek miyiz?
Ya ben sonuçta
Şimdi yarın manşetler atın Mehmet Havabulut milletvekilliğine aday <laughs> diye, diyebilir miyiz? Öyle bir çalışma, birlik aday.
yani şöyle söyleyeyim Cemil Bey, bunlar hep nasip kısmet işidir. Yani bizim o kadar bir gözümüz yok. Bizim buradaki amacımız şu anda bu konuma esnaf bizi getirdi. Biz verdiğimiz sözleri yerine getirelim. Biz onları mutlu etmek adına her şeyi yapalım. Onlar mutlu olsun, ben mutlu olmalarını istiyorum esnafların. Yani gece ikide üçte arayan esnaflarımız bazı konulardan dolayı arıyor. İnanın ki ben sevinerek mutluluk içinde ben o telefonlara bakıyorum, koşarak gidiyorum. Bir dönem yapmayı düşünüyorum. Diğer dönemde Allah nasip ederse bir dönem daha yapmayı düşünüyorum. Ondan sonra uzun süreli yapmayı düşünmüyorum. Niye diyeceksiniz? Eğer kabuğumuzu kıramayacaksak yani çok da bu makamları işgal etmem et, anlamı yok.
İşgal etmenin anlamı yok.
Bizden sonra bir genç bir arkadaşımız gelir, bayrağı devralır. İsterim ki yani seçimli değil de biz kendimiz teslim edip kabuğumuzu kırmak için belki başka bir üst bir tarafa geçeriz. Yani böyle bir düşüncelerimiz var. İnşallah Allah nasip eder, burayı da güzel layıkıyla bir arkadaşımıza teslim eder. O da bayrağı dalgalandırır. Odayı biz iyi bir seviye getireceğiz. Ondan hiç şüpheniz olmasın. Yani odayı gerçekten Elazığ'da bir isme kavuşturduk iyi kötü. Bir ivme yakaladı. Bundan sonra gelen arkadaşa da güzel bir şekilde veririz. O da daha üst yerlere getirir. Biz de mutlu oluruz yani bu konuda.
Evet başkanım, programımızın sonuna doğru geliyoruz.
Evet.
Bundan sonraki projeleriniz nelerdir? Neler yapacaksınız?
Şöyle söyleyeyim Cemil Bey, biz on dört ana başlıktan yani gerçek manada e, projeler oluşturduk. Bu projeleri hayata geçiriyoruz. Bunlardan biri zaten esnaf odamızı kurumsal bir yapıya kazandırmaktı. Bunu gerçekleştirdik. Kurumsallıkla artık esnaflarımıza ivedilikle ulaşıyoruz. İnternet sayfamız yoktu. İnternet sayfasını gerçekleştirdik yarın. Bugün aslında e, son kontrolü oldu. Yarından itibaren büyük bir ihtimal yayına başlayacak. E, artı sorunlar çözümünde hak kayıpları dediğimiz sorunlar çözümlerinde esnaflarımızın o hak kayıplarının önüne geçmeye başladı. Seyyar satıcılarla ilgili olan problemler vardı. Onlarla mücadelemizi yani dört sene, bir dört sene daha yapsak onlarla mücadeleye devam edeceğiz. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Kimlik kartları olayları vardı. Esnaflarımıza kimlik kartı çıkartacağız. Onun taslağını hazırlıyoruz. Yani demem o ki on dört tane ana başlığı dört sene, tabii dört yıl içine yayarak hepsini gerçekleştireceğiz.
beş, dört yıl içinde.
Bütün verdiğimiz sözleri yerine getireceğiz ve mümkün mertebe esnaflarını da gezmeye, işlerinde olmaya devam edeceğiz. Biz bir de şunu gerçekleştirdik. Mesela geçen kıymetli başkanımız Hakan Albayrak'la Eller Çarşısı'nı gezdik. Diyor ki başkanım diyor, sen herkese sarılıyorsun. Çünkü dedim ben seçimde sarılmayı esnaflarıma alıştırdım. Sarılarak da devam ediyoruz. Aile ortamı kurduk. Gerçekten birlik beraberlik kurduk. Bu çok önemliydi benim için. Bunu bile gerçekleştirdik. İnşallah bundan sonra ben onları sırtlarım, onlar da beni sırtlar. Bu şekilde gideriz.
Evet başkanım, çok teşekkür ederim. Son olarak esnaflarımıza, vatandaşlarımıza neler söylemek istersiniz?
Elazığ'ın esnafı gerçekten çok kıymetli. Her şeyin en iyine layık. Bunu her fırsatta, her platformda dile getiriyorum. Benim bir sloganım vardı. Amaç net. Esnafımıza hizmet. Hizmet etmek için diğer oda başkanlarla yarışıyoruz. Sağ olsun benim gibi düşünen bir arkadaşım, sevdiğim dostum Hakan Albayrak da o ivedilikle evet.
Hakan Başkanım, çok övdünüz başkanım. <laughs> Programda yirmi yirmi beş sefer söylediniz Hakan Başkanım.
Gel, o, onu, onu niye söylüyorum?
Onun kendisine selamlarımızı söylüyoruz.
Onu niye söylüyorum? Ben o hızlı çalışma aşkını sevdiğim için, o da aynı olduğu için biz onunla hizmet anlamında yarışıyoruz.
Bence siz ikiniz beraber geldiğiniz için o yakınlık da var başkanım.
O var. Bir de biz e, Hakan Başkan'la hizmet noktasında yarışıyoruz. Ben onu geçmeye çalışıyorum, o beni geçmeye çalışıyor. Bu da güzel bir şey katıyor ortaya. Ondan dolayı ben ismini zikretmekten kaçınmıyorum. Kendisine de sevgiler, saygılar gönderiyorum. Dediğim gibi Elazığ'ın esnafı her şeyin en iyisine layık. Onlar için çalışmaya devam edeceğiz. Var gücümüzle durmayacağız, koşacağız. Bunun sözünü verdik. İnşallah da Allah da bu gücü kuvveti verir. Bu şekilde devam ederiz. Biz de yayın aldığınız için size çok teşekkür ediyorum. Gerçekten siz de Elazığ'da işini iyi yapan kaliteli bir gazetecisiniz. Başarılar diliyorum size de.
Evet, çok teşekkür ederim başkanım, bize vakit ayırdınız. Evet sevgili izleyenler, Söz Esnafta programında bu hafta sonuna geldik. Bu hafta elektronikçi, saatçi ve fotoğrafçılar Esnaf Odası Başkanı Mehmet Havabulut Başkanımızla birlikteydik.
Evet.
Haftaya başka bir bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.